Merhaba değerli izleyiciler. Bugün yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi beş Perşembe. Haftanın artık yarısını geçiyoruz. Ee, şu anda Gold Para T V YouTube kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu haftanın ikinci e, yorumunda e, özellikle geçtiğimiz günlerde e, sonlandırılan K K M üzerine e, konuşmak istiyorum. Bunun altın fiyatına ve diğer piyasalara etkisi ne olacak, bunları anlatmaya çalışacağım. Ve bu nedenle altın fiyatı e, sonlandırılan K K M'den ne yönde etkilenir değil bir başlıkla size hitap ediyorum. Ee, özellikle tabii dış piyasalara önce bakacak olursak e, yine orada da Trump'ın bazı çıkışları var. E, işte e, Amerikan Merkez Bankası Başkanı üyelerinden birini yolsuzluk yaptı diye görevinden almak istedi. E, fakat bu e, bir noktada mahkemeye e, doğru yönü çevrildi bu işin. E, ve üye de e, senin beni almaya hakkın yok ancak e, mahkemenin de ne derse ona göre e, hareket edeceğim şeklinde. Aynı zamanda e, Fed yönetimi de e, bunu kabul etti ve bu şekilde bir tedirginlik oluşturdu. Diğer taraftan Hindistan'a e, Rusya'dan petrol alıyorsun diye e, gümrük vergilerini yüzde elliye çıkarttı. Bunun da tabii nasıl bir etkisi olacak, e, bunlar da önemli. E, yine Avrupa ekonomisinde bir miktar toparlanma olduğu görülüyor. E, bu da euro dolar paritesi e, yönünde e, bir miktar yansımaları e, oluyor. E, diğer taraftan yarın açıklanacak e, özellikle kişisel harcamalar e, verisi e, önemli. E, çünkü e, enflasyon verisi e, açıklandığında e, enflasyonda bir miktar düşüş olduğunu e, gördük ama e, TÜFE'de e, böyle bir gelişme varken üfe'de tam tersi bir miktar yükseliş olduğunu da e, gözledik. Dolayısıyla kişisel harcamalar önemli. Yarın e, bu belirleyecek. Yine e, hem içeride hem dışarıda piyasaların gündeminde özellikle ay sonu kontrat işlemleri e, söz konusu. Bu nedenle e, bunun da özellikle yatırım araçları fiyatlarının dalgalanmasında etkili olduğunu e, söyleyebilirim. E, Amerika'dan e, işte ikinci çeyrek bilançolarında e, takip ediliyor. Orada o bilançolara göre hisse senetleri hareketleniyor veyahut da e, bir miktar geriliyor. Bunlar da gündemde. E, dolayısıyla e, son olarak bu e, Trump'ın çıkışlarıyla beraber e, bir miktar altının yükseldiğini e, gözledik ve e, altın fiyatları e, üç bin dört yüz doksan, üç bin dört yüz doksan üç dolar ons seviyelerine kadar yükseldi.
E, önemli olan üç bin üç yüz altmış beşin üzerinde kalabilmiş olması. E, bu seviye e, üzerinde kaldığı sürece de yine daha önce de belirttiğim gibi üç bin dört yüz üç bin dört yüz yirmi beş ilk etapta direnç olarak görebileceğimiz seviyeler. Şimdi oraya doğru bir yönlenme söz konusu. Eğer yarın açıklanacak bu kişisel harcamalar e, verisi e, yüksek gelirse o zaman enflasyonla ilgili bir beklenti söz konusu olacağından faiz indirimi olmayabilir beklentisi bu sefer Eylül ayındaki işte F E D toplantısı faiz indirimi olmayabilir gündeme gelebilir belki. O zaman altın bundan birazcık etkilenir ama yine üç bin üç yüz altmış beş önemli seviye, oraya kadar geri çekilirse şaşırmamak gerekir. Ama e, kişisel harcamalarda bir azalma e, varsa o zaman enflasyon düşüyor anlamına gelecek ve Eylül ayında e, artık büyük çoğunlukla e, faiz indirim beklentisinin daha da güçleneceğini, bu da altını e, muhakkak ki olumlu etkileyeceğini düşünüyorum ve o zaman da e, haftayı e, üç bin dört yüz yirmi beş dolar seviyelerinden kapatabiliriz gibi de görünüyor. Dolayısıyla altının e, aşağı yönlü seyrinin daha sınırlı, yukarı yönlü seyrinin daha e, mümkün olduğu bir döneme e, girilmiş durumda. Bunda tabii faiz indirimleri e, söz konusu. Bir de e, artık tarifelerin e, zaman zaman değiştiği de bir değiştiği bir dönemdeyiz. Diğer taraftan tabii her zaman olduğu gibi yine jeopolitik gelişmeleri de değerlendirecek olursak, işte yakın zamanda e, Ukrayna-Rusya savaşı sonlandırılacak denilmişti. Hala bu konuda bir gelişme söz konusu değil ve hatta e, Rusya'ya Amerika tarafından yaptırımlar e, uygulanacağı tehditleri de e, söz konusu. E, bunu da göz ardı etmemek gerekir. Diğer taraftan Asya, e, Orta Doğu'daki gelişmelere baktığımız zaman orada da e, yine İsrail'in saldırıları devam ediyor. Ama e, geçtiğimiz günlerde, yani iki üç gün önce Yemen'in bu kez e, İsrail'e saldırdığını veya füzeler attığını e, gördük, e, duyduk. Ve aynı zamanda dün de yine İsrail e, Şam'a e, yine hava saldırısı düzenlediği haberleri de geldi. Dolayısıyla bölge bu noktadan sıcak. Tabii özellikle de e, Gazze bölgesi önemli. Bu konuda da çok büyük tepkiler var. E, hatta İsrail'in kendi e, vatandaşları içinde tepkiler e, sürüyor e, yönetime. E, zaman zaman işte e, yine eylemler yapılıyor orada da. E, bunları da üste koyduğumuz zaman altın buradan da özellikle hafta sonlarında olumlu etkileniyor. Çünkü hafta sonunda acaba bir saldırı olur da e, yine tedirginlikler artar mı diye. Bu noktada altın e, aşağı yönlü seyri daha zayıf gibi görünüyor. Bunu da belirtmek isterim. E, bu arada iç piyasaya geldiğimizde iç piyasada da işte son açıklanan e, enflasyon beklentileri çerçevesinde bundan böyle enflasyonda bir miktar geri çekilmeler olacağı e, dile getiriliyor ve Merkez Bankası'nın faiz indirimlerinin devam edeceği de beklentisi var. E, ilk etapta yine Eylül ayındaki toplantıda Muhtemelen üç yüz baz puanlık bir faiz indirimi e, söz konusu olacak. Sonraki e, aylarda e, kimilerine göre üç yüz, kimilerine göre iki yüz elli baz puanlık faiz indirimine devam edecek gibi e, yorumlar yapılıyor. Muhtemelen böyle olma olasılığı daha yüksek. E, böyle olunca da toplamda sekiz yüz veya e, bin baz puanlık bir faiz indirimi beklentisi var sene sonuna kadar. E, bunun da tabii faizlerin gerilemesi mevduat faizlerinde de gerilemeyi getirecek diye bekleniyor ama e, istenildiği kadar şu anda bir gerileme olmadığını görüyoruz. Diğer taraftan borsa tarafında da e, özellikle son dönemde bir miktar yükselişler oldu ama e, dolar bazında baktığımız zaman çok fazla bir yükseliş yok. Yükseliş ne kadar? İşte on binden on bir bin, on bir bin beş yüze doğru gitti. Yani e, yüzde on, on beşlik bir yükseliş. Dün de burada özellikle e, ay sonu kontrat işlemleri e, nedeniyle bir miktar satışların olduğunu ve on bir bin beş yüz puandan gerilediğini görüyoruz. Muhtemelen e, bu bir iki gün içinde böyle bir geri çekilme söz konusu olabilir. Ama faiz indirim beklentisi orada da satın alındığından e, bir miktar borsada da tekrar hafif yönlü yukarı yönlü seyirler ve hisse bazlı işlemlerle yukarı yönlü seyirler görülebilir. Tabii bu, bu arada ekonomiden gelecek e, açıklamalar da çok önemli. E, özellikle de siyasetin ekonominin önünde hala oluyor olmasından da e, bir, bir miktar etkileniyor borsa ve e, aynı zamanda yabancı yatırımcının olmaması, bölgemizdeki bu jeopolitik gelişmeler de e, borsa yatırımcısını bir miktar tedirgin ediyor. O bakımdan çok fazla bir katılım da olmuyor. Hisse bazlı gelişmeler oluyor. Diğer taraftan paritelere bakacak olursak euro dolar paritesinin bir on altılar, bir on altıların üzerinde olduğu e, günler oluyor. Ama oradan tekrar bir geri çekilmeyle bir on beşlere doğru bir geri çekilme var. Burada bundan böyle Avrupa ekonomisinde bir iyileşme e, gözlenirse e, bu noktada e, bir on sekizleri tekrar görebiliriz gibi görünüyor. Ama gerilemelerde de bir on dört elli seviyeleri önemli destek seviyesi euro dolar paritesi için. Altının iç piyasa fiyatına gelecek olursak özellikle e, bir miktar hala mevduat faizlerinin e, yüksekte kalmış olması K K M'den çıkan paranın bir miktar yine e, mevduata, e, faize gittiğini görüyoruz. Ama e, yine döviz satmış da oraya girmiş olanlar döviz alma eğilimine girmiş durumdalar. Bu nedenle de e, Merkez Bankası'nın kontrollü dalgalı kur e, rejimini uyguluyor olmasına rağmen e, dolar kırk bir liraları e, test etmiş durumda. Euro da yakında kırk sekiz liraları tekrar görecek gibi görünüyor. E, dolayısıyla bir miktar dövize buradan talep gelebilir diye düşünüyorum. Aynı zamanda e, enflasyonda hala hane halkının enflasyon beklentisi veya vatandaşın enflasyon beklentisi gerek, gerek reel sektörün gerekse TÜİK'in, TÜİK'in enflasyon gerileme beklentisinden daha yüksek olduğu için, yani o daha az gerileme olacağı, e, enflasyon hala yüksek seyredeceği beklentisiyle altın alımları devam ediyor. E, ve K K M'den çıkan para da e, bir miktar altına yöneliyor gibi görünüyor. Ama bunun hızı daha e, yavaş. Ama önümüzdeki günlerde işte e, bu faiz indirimleri devam eder, mevduat faizlerinde de indirim e, gelirse, öyle olunca da buradan yine altına bir talep devam edecek gibi görünüyor. Dolayısıyla K K M'den, K K M'nin sonlandırılması altın fiyatını e, bir miktar destekleyecek gibi de görünüyor. E, böyle olunca da altın fiyatı e, dün itibariyle dört bin beş yüz T L seviyelerine kadar yükselmişti. Daha önceki yorumlarda da belirttiğim gibi özellikle e, Eylül ayı, Ekim ayında beş bin T L seviyelerini görebiliriz diye düşünüyorum. Bu arada dolar T L'nin sene sonu beklentileri kimilerine göre kırk iki ama bana göre kırk üç kırk dört T L seviyelerinde olacak diye düşünüyorum. Bunun çarpan etkisini altının onsundaki yükselişle de beraber, ki oradaki beklentilerimi daha önceki videolarda tekrar belirtmiştim ama yine tekrarlayayım. E, muhtemelen üç bin beş yüz dolar ons seviyeleri yakın zamanda geçildikten sonra üç bin altı yüz elli üç bin yedi yüz elli dolar ons seviyelerini görebiliriz. Bu çarpan etkisiyle de muhtemelen altın beş bin T L'nin üzerinde seneyi kapı tamamlayacak gibi görünüyor. Tabii önümüzdeki günlerdeki gelişmelerle bunu tekrar revize edebilirim. E, bunu da sizinle paylaşmış olayım. E, dolayısıyla portföylerde yine her zaman olduğu gibi yüzde kırk altın bulundurulması doğrudur. E, yine e, eğer e, çeşitlendirmek istiyorsanız döviz yerine e, e, euro, e, yani dövize dayalı tahvil almanız daha doğru olabilir. yüzde otuz civarında yine hisse senedi tavsiye edilebilir. Çünkü e, hisse senedinde yine seçici olmak kaydıyla ileriye dönük olumlu e, gelişmeler söz konusu olabilir. E, enflasyon da düşünce bundan da olumlu etkilenecektir diye düşünüyorum. Şu anda reel sektörün sıkıntıları henüz daha aşılabilmiş değil. Bunun dezavantajlarını yaşanıyor piyasada. Bir miktar konfortadalar. Hatta e, işte işi bırakan işletmelerin bir miktar artıyor olması da tedirginlik oluşturuyor. E, sıkı para politikasının getirdiği bir miktar e, durgunluk da piyasalarda söz konusu. Dolayısıyla e, yılın sekizinci ayını bu şekilde tamamlayacağız diye düşünüyorum. Eylül ile Ekim ayı e, yatırımlar açısından, yani portföy yatırımları açısından önemli olacak. Fiyatlarda bir miktar hareketlilik görebiliriz diye düşünüyorum. E, benim size bugün anlatabileceklerim bunlar. Önümüzdeki hafta pazartesi günü bir Eylül itibariyle tekrar birlikte olmak üzere. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler ve iyi bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.